Gün Ortası Haber Kuşağı'ndan herkese merhaba. Günün gelişmeleriyle karşınızdayız. Hemen başlayalım. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yeni yılın ilk kabine toplantısından sonra açıklamalarda bulundu. Erdoğan konuşmasında terör örgütü ve Suriye'deki uzantıları için çember daralıyor. Bir gece ansızın gelebiliriz dedi.
Suriye'deki ihtilafı ve DAEŞ tehdidini fırsata çevirip farklı hülyalar görenler son gelişmeler sonrasında bölgemizin kadim gerçekleriyle yüzleşmişlerdir. Bu gerçek bölgenin geleceğinde teröre yer olmadığıdır. Tercihini terörden ve şiddetten yana kullananları bekleyen tek akıbet silahlarıyla birlikte toprağa gömülmektir. Açık söylüyorum, bunun önüne hiçbir güç geçemez. Türkiye bekasını ve güvenliğini koruma noktasında nasıl tavizsiz bir iradeye sahip olduğunu pek çok kez göstermiştir. İş o raddeye varırsa yine bir gece ansızın gelebiliriz. Allah'ın izniyle bunu yapabilecek gücümüz, kapasitemiz ve kabiliyetimiz ziyadesiyle mevcuttur. Herkes hesabını buna göre yapmalıdır. Bilhassa sorumluluk mevkiinde olanlar ne provokasyonlara gelmeli ne de milleti provoke edecek cümleler kurmalıdır. Terör baronları adına milleti tehdit edenlere papuç bırakmayacağımızı burada özellikle ifade etmek istiyorum. Kimi il ve ilçelerimizde açtıkları hendeklerle kantonculuk peşinde koşanları nasıl o çukurlara gömdüysek, bugün de aynı niyeti taşıyanlar çıkarsa bunun bedelini onlara misliyle ödetiriz. Bölücü örgüt ve Suriye'deki uzantıları için çember daralıyor. Dün ve önceki günde söyledim. Biz iktidar ve ittifak olarak terörsüz Türkiye hedefimizi öyle veya böyle ama mutlaka gerçekleştireceğiz. Bu konudaki üstün niyetimizi ve güçlü irademizi kamuoyumuzla paylaştık. Elbette biz bunun suhulet ve sükunetle olmasını temenni ederiz. Ama bu yıl Veya bu yol tıkanır veya dinamitlenirse işte o zaman devletimizin kadife eldivene sarılı demir yumruğunu kullanmaktan da çekinmeyiz. Sonuçta kardeşliğin kazanacağına, birliğin, beraberliğin ve huzurun kazanacağına yürekten inanıyoruz.
Partisinin grup toplantısında konuşan M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli, DEM Parti Genel Başkanı Tülay Hatimoğulları'nın Gazze benzetmesine tepki gösterdi.
Bir görev kapsamında hareket ettiğimizi iddia eden müfteriler, içimizdeyken el, epe, el etek öpmekten başkalarını dahi kaldır, kaldıramıyorlar. Siyasetimize en küçük katkı vermiyorlar, veremiyorlardı. Kedinin ayna karşısında kendisini aslan görmesi neyse, bunların durumu üç aşağı beş yukarı aynısıdır. Hayatıyla haysiyeti ters köşe olmuşların bize anlatacak, bize aktaracak, bize güzergah tayin edecek bir şeyleri olmaz, olamaz. Gocunan gocunsun, hoplayan hoplasın diyorum ki, terör musibeti bitecek, kardeşlik bilenecek, Türk milleti rahat bir nefes alacak. Kanunsuz ve gayrimeşru şekilde elinde taşıdığı silahlarla yurt içinde veya yurt dışında hunhar ve menfur hedeflerin peşine düşen teröristlerin sonu ise ya toprağa düşmek ya da demir parmaklıkların ardına düşürülmek olacaktır. Negatif kırılmadan bahsederek her yerin Gazze olacağını tehditvari üslupla iddia edenlere özellikle hatırlatırım ki Gazze zaten içimizdedir, yüreğimizdedir, gönlümüzdedir. Eğer yıkılmış Gazze'nin Türkiye'ye taşınacağını ima ediyorlarsa o zaman buna niyet ve teşebbüsü aklından geçirenlerin Siyonist barbarlıkla eş anlı şekilde açacakları karanlık cephenin makberleri olacağını bilmeleri, bunu da unutmamaları hayat ve varlıklar açısından mühim bir ihtar ve ikazımızdır.
Terörist elebaşı Abdullah Öcalan'la İmralı'da görüşen DEM Parti heyeti bugün de C H P'yi ziyaret etti. C H P Genel Başkanı Özgür Özel heyeti kapıda karşıladı.
M H P lideri Devlet Bahçeli'nin yirmi iki Ekim'de Öcalan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde konuşsun çıkışı sonrası DEM heyeti geçen hafta terör örgütü P K K elebaşı Abdullah Öcalan'la görüşmüş, ardındansa İmralı heyeti meclisteki partileri ziyarete başlamıştı. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Kurtulmuş ve M H P lideri Bahçeli ile görüşen DEM Parti heyeti dün de AK Parti, Gelecek ve Saadet Partisi'ni ziyaret etti. DEM Parti heyeti bu sabah da C H P lideri Özgür Özel'i mecliste ziyaret etti. Sırrı Süreyya Önder, Pervin Buldan ve Ahmet Türk'ten oluşan DEM heyetini C H P Genel Başkanı Özgür Özel kapıda karşıladı. Yaklaşık bir buçuk saat süren toplantının ardından Özel ve Önder açıklama yaptı.
Ya böyle bir şey var mı ya?
Bizim tarihsel tutarlılığımız böyle bir sürecin meclis odaklı, meclisin öncülüğünde, meclisin önderliğinde ve denetiminde ilerlemesi gerektiğidir. Bu konuda herhangi bir şüphemiz, herhangi bir farklı düşüncemiz yok. Bundan sonraki süreçte atılacak tüm adımlar için mecliste tüm siyasi partilerin içinde olduğu güçlü bir komisyon çalışmasına ihtiyaç olduğunu açık yüreklilikle ifade ettik. Toplumsal mütabakatın önemli olduğunu, toplumun en hassas duygularının göz ardı edilmemeden adımlar atılması gerektiğini ifade ettik. Daha önce de söylemiştik, biz toplumsal mütabakat dediğimizde tüm toplumun kendini dışlanmamış hissettiği, içinde olduğu bir süreci kastediyoruz.
Bu nazik davetinden ve kabulünden dolayı hem kendisine hem de heyetteki arkadaşlara e, teşekkürlerimizi bildiriyoruz. Çok kapsamlı bir e, görüşme imkanı bulduk. E, Sayın Başkan'ın da aktardığı gibi önerileri, katkıları ve endişelerini dinledik. Hepsi birbirinden kıymetliydi. Ee, özellikle endişe ve itirazlar bizim açımızdan e, verilen destekler kadar, hatta ondan daha fazla anlamlı. Çünkü bu bir, bir dar bir kesimin siyasi bir manevrası değil, bütün toplumun geleceğini ilgilendiren bir şey olduğu için hepsini dikkate almak, hepsine kulak kesilmek, hepsi için çareler ve çözümler bulmak zorundayız.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya on yedi ilde terör örgütü P K K K C K'ya yönelik düzenlenen operasyonlarda altmış beş şüphelinin yakalandığını duyurdu.
Terör örgütleriyle mücadele kararlılıkla sürüyor. Bu kapsamda İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada terör örgütü P K K K C K'ya yönelik son bir haftadır devam eden Gürz otuz altı operasyonları hakkında bilgi verdi. Operasyonların aralarında İstanbul, Adana, İzmir'in bulunduğu on yedi ilde Cumhuriyet Başsavcılıkları, Emniyet Genel Müdürlüğü, T E M Daire Başkanlığı ve İstihbarat Başkanlığı koordinesinde İl Emniyet Müdürlüklerince gerçekleştirildiğini belirten Bakan Yerlikaya, bu kapsamda altmış beş şüphelinin yakalandığını kaydetti. Bakan Yerlikaya operasyonlarda yakalanan şüphelilerin örgüt içerisinde faaliyet yürüttüğü, sosyal medya hesapları üzerinden terör örgütü propagandası yaptıkları, örgütün gençlik yapılanması içinde faaliyet yürüttükleri ve terör örgütü üyeleriyle irtibatlı olarak örgüte finans sağladıklarının tespit edildiğini vurgulayarak, çatışmanın, şiddetin, istikrarsızlığın tamamen tarihe karıştığı, terörsüz Türkiye hedefimiz için mücadelemize kararlılıkla devam ediyoruz. Operasyonlarda haklarında kesinleşmiş hapis cezası ve aranma kaydı olanlar da yakalandı. Operasyonlar sonucu çok sayıda ruhsatsız tabanca ve av tüfeğiyle dijital materyaller ele geçirildiği ifadesini kullandı. Paylaşımda operasyonlara ilişkin görüntülere de yer veren Bakan Yerlikaya, Cumhuriyet Başsavcılıklarını ve operasyonu gerçekleştiren polisleri tebrik etti.
Roketsan'da yazılım mühendisi olarak çalışan şahıs evinde ölü bulundu.
Roketsan'da yazılım mühendisi olarak çalışan Yusuf Serdar Yücel'den haber alamayan arkadaşları durumu ailesine ve polis ekiplerine bildirdi. Yücel'e ulaşamayan arkadaşları polis nezaretinde çilingirle kapıyı açtı. Olay yerine giden sağlık ekipleri hareketsiz yatan Yücel'in hayatını kaybettiğini belirledi. Yücel'in cenazesi memleketi Isparta'ya getirilmesinin ardından dün merkez ilçesine bağlı Sav'da ikindi namazını mütakiben defnedildi. Edinilen bilgilere göre Yücel'in ise sodyum nitrat içerek hayatına son verdiği iddia edildi. Olayla ilgili soruşturma devam ediyor.
Zonguldak'ta trafikten men edilen motosikletli aracını vermemek için polise direndi. Motorcu genç polisin üzerine yürüyüp darp etti.
Zonguldak'ın Ereğli ilçesinde yapılan denetimlerde kasksız motora binen sürücü polis ekipleri tarafından durduruldu. Ekipler motoru trafikten men edip yedi Emin deposuna kaldırmak istedi. Ancak eczane sahibi olduğunu ve ilaç yetiştirmesi gerektiğini belirten sürücü motoruyla iş yerine gitmek için izin istedi. Yola çıkan sürücü eczaneye gelerek içeriye girdi. Sürücüyü takip eden polis eczanenin önünde işlem yapmaya devam etti. Uzun bir süre sonra eczanenin önüne gelen sürücü park halinde bıraktığı motosikleti başka bir yere götürmek istedi. Görevli polis memuru ise buna izin vermeyip ceza tutanağını imzalamasını istedi. Sürücü ceza makbuzunu imzalamayı reddederek polisle tartışmaya başladı. Kısa sürede büyüyen tartışmada polis memurunun üzerine yürüyerek darp eden sürücüyü görenler araya girerek müdahale etmeye çalıştı. Darp edilen polis doktor raporu aldı. Mahkemeye çıkarılan zanlı adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Sürücüye yedi bin beş yüz lira ceza kesilirken trafikten men edilen motosiklet yedi Emin Parkı'na çekildi.
Karadeniz'de son yılların en bereketli av sezonu yaşanıyor. Sezona palamut bolluğuyla başlayan balıkçılar palamudun ardından hamsi, istavrit ve mezgit bolluğu yaşıyor.
Bereketli geçen av sezonu nedeniyle tezgahlar balıkla dolup taşıyor. Balıkçı esnafı bu sezon balık bolluğunun sürdüğünü kaydediyor. Özellikle hamsinin durumu çok iyi.
Vallahi hamsinin durumu gayet çok iyi. Bu aralar bol çıkıyor. Fiyat da çok uygun. Vatandaşlara talep ediyor, alıyor. Yani bu sene şöyle söyleyeyim, yani e, güzel bir balıkçılık oldu. E, palamutçuluktan sonra yani hamsinin biraz güt, yani az geleceği e, geleceğini sanıyorduk ama e, bayağı bir bol bir hamsi geldi. Te, palamuttan sonra hamsi tezgahları aldı ve tezgahın liderliğini tek hamsi sürdürüyor.
Balık fiyatlarındaki uygunluk da dikkat çekiyor.
Çeşitler de ucuz. Abi mezgit yetmiş beş, istavrit yetmiş beş, hamsi yüz lira normal fiyat. Gıda maddesine bakarsam gıda maddesinden daha ucuz. Etten, tavuktan daha ucuz.
Kocaeli'nin İzmit ilçesinde kentin tek şemsiye tamircisi olarak bilinen Ali Osman Aydın fiyat artışının tamire olan ilgiyi artırdığını söyledi.
Hayat pahalılığı tüketim alışkanlıklarını da değiştiriyor. Alım gücünün düşmesiyle tasarruf devri başladı. Artık vatandaşlar bozulan, tahrip olan eşyalarının yerine yenisini almak yerine tamircilerin yolunu tutuyor.
Daha çok elinde bozuk şemsiyesi olanlar tamir ettirmeyi düşünüyorlar yani. Evet. Biz yüz kırk liradan başlıyor. Yani bin, bin iki yüz elli liraya kadar şemsiye var satış olarak. Tamir olarak da yani ne bileyim ben on liradan, yirmi liradan, otuz liradan, o civardan yüz yüz elli liraya kadar çıkıyor tamir fiyatları.
Ali Osman Aydın da Kocaeli'de şu sıralar sıklıkla başvurulan tamircilerden. Aydın, kentin tek şemsiye tamircisi olarak tanınıyor.
bin dokuz yüz altmış beş doğumluyum. kırk bir yıl oldu burada şemsiye satışı ve tamir yapıyoruz. Araba çıraklığı gibi veya farklı çıraklıklar gibi değil. Bu biraz daha kolay bir şey. Biz de o zaman bir, bir, bir iki üç ay yanında kaldık onun tabii.
Aydın'ın farklı kentlerde de müşterileri var.
Yani şemsiye, Türkiye'de satılan şemsiyelerin yüzde yüzü de Çin malı. Çin malı olduğu için parçada çok sıkıntı çekiyoruz. Parça bulamıyoruz. Yani ancak ithalatçı firmalar işte ne getiriyorsa onlardan alıyoruz. Ya da bizde çıkan arızalı şemsiyeleri o şekilde değerlendiriyoruz. Ama bak bana mesela dün değil, önceki gün daha Kozan'dan şemsiye geldi.
Tamir.
Evet, tamir için.
Aydın, maddi kazançtan ziyade halka hizmeti düstur edinmiş.
Biz millete hizmet ediyoruz. Ama insanların bir kısmı bunu hep maddi olarak düşünüyor. Ama bir kısmı da bize hak veriyorlar. Yani gerçekten siz burada bir hizmet yapıyorsunuz.
Şimdi on yıl önce bugün neler yaşanmış buna bakalım.
Kar kalınlığının yaklaşık yirmi santimetreye ulaştığı Şırnak'ta çocuklar kar topu oynayarak karın keyfini çıkardı. Soğuğa aldırmadan kar topu oynayan çocuklar mutlu dakikalar yaşadı.
Kar geldi, kar, kar savaşı yapıyoruz. Oley kar!
Bir şoförse aracına zincir taktığını kaydetti.
Aniden bastıran kar yüzünden zincir bağlıyoruz. Sabaha işe geç kalmayalım diye.
Bursa'nın İnegöl ilçesinde kar yağışı hayatı olumsuz etkiledi. Mezitler bölgesinde ulaşım zaman zaman tıkanırken bir yolcu otobüsü kara saplanarak yan yattı. Hay binasının ise çatısı çöktü. Güney Kestane mevkiinde yaklaşık yedi kilometrelik araç kuyruğu oluşurken Kızılay ekipleri sürücülere kumanya dağıttı. Olay yerine gelen kurtarma ekipleri yan yatan otobüsü kurtarmak için seferber oldu. Yarım saatlik çalışmanın ardından otobüs kurtarılarak yoluna devam etti.
Ordu Spor Görme Engelliler Derneği Beyaz Baston Dünya Engelliler Haftası çerçevesinde etkinlik düzenledi. Ordu Spor Görme Engelliler Derneği'nin bugüne kadar yaptığı çalışmaların slide şeklinde gösterimiyle devam eden programda öğrenciler şiirler okudu ve zeybek oynadı. Görme engelli vatandaşların verdiği konserin ardından spor müsabakalarında dereceye girenlere ödülleri verildi. Doğru ve güvenilir haberin adresi İ H A'ya ulaşmak artık çok daha kolay. Haber değeri taşıdığını düşündüğünüz görüntüleri sıfır beş yüz altı sekiz yüz seksen dokuz seksen sekiz yetmiş yedi ve sıfır beş yüz beş beş yüz yetmiş yedi otuz üç otuz üç nolu WhatsApp hattı üzerinden bize ulaştırabilirsiniz. İHA, habercilikte daima öncü.
Bültenimizi noktalıyoruz. Bizden sonra spor turu var. Hoşçakalın.
Bunu yaparak her detayı göremezsiniz. Detaylara ulaşmak için bir Türkiye yeter.
Farkında mısınız? Türkiye'yseniz kimseye benzemezsiniz. Hep genç ama en tecrübeli. Al bayrağın altında her rengin ortak ismi. Hep teyakkuzda, hep cesur, hep şefkatli. Bayramda da el ele, hüzünde de Türkiye. Umudun hiç bitmediği, başarının azimle yükseldiği, binlerce yılın kodlarını geleceğe taşıyan enerji. Farkındayız. Bu Türkiye'nin enerjisi. Türkiye okuyorsanız bu Türkiye'yi siz de okuyacaksınız. Türkiye Gazetesi.
Muhabir olmak ister misiniz? Çevrenizde gelişen olayları siz çekin, biz yayınlayalım. Cep telefonuna indireceğiniz İHA Muhabir uygulamasıyla çektiğiniz görüntüleri dünyaya servis ediyoruz. Programı çalıştırın, telefonu sola yatırın ve kaliteli çekime başlayın. Kayıt tuşu kaydı başlatır ve durdurur. Kayıt durduğu andan itibaren görüntü İhlas Haber Ajansı'na gönderilir. Sadece ben değil, dünya görsün diyorsanız çekin, gönderin. İHA Muhabir uygulamasını Google Play ve App Store'dan ücretsiz olarak indirebilirsiniz. Haber paylaştıkça güzel. İhlas Haber Ajansı.
Kelimeler, linkler silinir, unutursunuz. Unutmamak için bir Türkiye yeter.
Beşiktaş Ziraat Türkiye Kupası D grubu ilk maçında saat on dokuzda Sivasspor'la deplasmanda karşılaşacak. Siyah beyazlar bu maçın hazırlıklarını dün Nevzat Demir tesislerinde yaptığı antrenmanla tamamladı. Teknik sorumlu Serdar Topraktepe yönetiminde yapılan antrenman, kondisyon ve taktik çalışmasıydı. Isınma koşuları ve pas çalışmalarıyla başlayan idman, beşe iki top kapma çalışmasının ardından yapılan çift kale taktik maçıyla sona erdi. Basına kapalı idman yaklaşık bir saat sürdü. Beşiktaş bu müsabakanın hazırlıklarını tamamlayarak özel uçakla Sivas Nuri Demirağ Havalimanı'na gitti. Beşiktaş kafilesini çok az sayıda taraftar karşıladı. Beşiktaş kafilesi daha sonra otobüsle kampa girecekleri otele geçti. Ziraat Türkiye Kupası D grubu ilk hafta maçında sahasında Beşiktaş'la karşılaşacak olan Sivasspor mücadelenin hazırlıklarını tamamladı. Kulüp tesislerinde teknik direktör Ömer Erdoğan yönetiminde gerçekleştirilen antrenman ısınma hareketleriyle başladı. Futbolcular beşe iki pas çalışmalarıyla devam eden idmanın son bölümünde taktik çalışmalar yaptı. Galatasaray Ziraat Türkiye Kupası grup aşaması birinci hafta müsabakasında Başakşehir'le oynayacağı maçın hazırlıklarını dün yaptığı antrenmanla sürdürdü. Florya Metin Oktay tesislerinde dinamik ısınmayla başlayan idman üç grup halinde sekize iki pas çalışmasıyla devam etti. Teknik direktör Okan Buruk yönetimindeki antrenman topa sahip olma çalışmasının ardından orta şut çalışmasıyla sona erdi.
Teknik direktörlüğünü Fatih Terim'in yaptığı El Şabab, Suudi Arabistan Kral Kupası çeyrek final maçında El Fayha'yı iki bir mağlup ederek yarı finale yükseldi. El Şabab, Suudi Arabistan Pro Lig'in on dördüncü haftasında on Ocak Cuma günü El Ahdi Jeddah'a konuk olacak. İtalya Süper Kupa finalinde Milan iki sıfır geriye düştüğü maçta Inter'i üç iki mağlup ederek şampiyon oldu. Milan, İtalya Süper Kupayı sekizinci kez müzesine götürdü. Real Madrid, İspanya Kral Kupası'nda karşılaştı. Deportivo Mineira'yı beş sıfır mağlup ederken Arda Güler iki golle maça damga vurdu.
Diyarbakır-Silvan yolunun altmış ve altmış ikinci kilometreleri arasında yol yapım çalışmaları nedeniyle ulaşım bölünüş yolun bir bölümünden iki yönlü olarak sağlanıyor. Salihli Alaşehir yolunun on ve on ikinci kilometreleri arasında Mevlütlü Kavşağı yapım çalışmaları nedeniyle ulaşım kontrollü olarak gerçekleştiriliyor. Emirdağ Bolvadin Çay yolunun kırk dokuz ve elli birinci kilometreleri arasında D D Y Köprüsü yapım çalışmaları nedeniyle sürücülerin trafik işaret ve işaretçilerine dikkat etmeleri gerekiyor.